Değerli başkanım, kıymetli milletvekillerimiz ve değerli hazırım, değerli dava arkadaşlarım, sizlere öncelikle sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bizler iki bin on dokuz yılı itibariyle belediye meclis üyesi seçildik. Maalesef Ergene'de ve Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde şu anda e, muhalefet konumundayız. E, dolayısıyla bir takım hizmetleri getirmekte direkt bizim kendi elimizde olmuyor. Ancak bunlarla alakalı bütün takiplerimizi yerine getiriyoruz. Ben birkaç şeyden bahsedeyim kısaca. Ee, Ergene Belediyesi'nde şu anda biliyorsunuz işte dördüncü yılı tamamladık. Ee, dört yıl içinde dönümlerce arazi sattık. Sadece iki bin yirmi bir yılında iki yüz beş dönüm arazi sattı Ergene Belediyesi. Ee, buna karşılık da buradan bir yüz milyon civarında bir gelir elde etti. Ee, ancak baktığımızda iki bin yirmi bir yılı diyemeyelim, iki bin on dokuz, yirmi ve yirmi bir yılları arasında yüz milyona karşılık biz Ergene'de beş tane beş milyonluk yatırım dahi göremiyoruz. Yani hunharca bir, e, hovardaca bir harcama var bütçelerimizde. Maalesef bu hizmetleri yerine getirtemiyoruz. Tabii ki bunlarla alakalı her türlü itirazlarımızı, redlerimizi, önergelerimizi vermemize rağmen çoğunluk onlarda oldukları için keyiflerine göre hareket ediyorlar. Ee, İnşallah iki bin yirmi dörtte biz bu, e, belediyeyi alacağız ve hizmetlerin nasıl yapıldığını tüm Ergene'ye ve tüm Tekirdağ'a göstereceğiz inşallah. Buna inancımız tamdır. Ee, aynı şekilde Büyükşehir'de belediye meclis üyesiyiz biliyorsunuz. Ergene'yi orada da temsil ediyoruz. Ee, Büyükşehir olarak da Ergene'ye iki bin on dokuzdan yirmi ikiye kadar biz gerekli yatırımları alamadık. Ee, iki bin yirmi bir ve yirmi iki yılları için Büyükşehir'in Ergene'ye ayırmış olduğu rakam, yatırım rakamı sadece dokuz milyon. Biz burada yıllarca Çorlu'nun arka bahçesi olarak yaşamış, e, beldeyiz, mahalleleriz ve hala öyle yaşıyoruz. Bize iki bin yirmi yirmi bir yıllarında Büyükşehir'in ayırmış olduğu dokuz milyona karşılık Çorlu'ya seksen dört milyon yatırım ayrıldı. Bunu gündeme getiren sadece biz AK Parti Belediye Meclis üyeleriyiz. Sonuç itibariyle, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir'i, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Çorlu Belediyesi ve Ergene Belediyesi. Ama maalesef biz hala buraya yatırımları almakta hakkaniyetli bir yatırım alamıyoruz. Ve bunu da buranın belediye başkanı ya da meclis üyeleri hiçbir şekilde gündeme getirmiyor. Sadece biz AK Partililer olarak Ergene'ye yatırımı çekmek için elimizden geleni yapıyoruz. TESKİ meselemiz var bir de. TESKİ ile alakalı büyük sorunlarımız var. Bugün TESKİ'nin de aynı zamanda genel kurulunda meclis üyesiyiz. TESKİ'nin şu anda bir nokta yedi trilyon borcu var. Yapılan patlakları dahi kapatamıyorlar. Bununla alakalı bir komisyon kuruldu. TESKİ ile alakalı bir çalışma yapıyor. Komisyonun bize söylemiş olduğu TESKİ'nin başındaki bölüm müdürü diyor ki ya biz şu anda batmış durumdayız.
Var olan günlük yapılacak olanları bile yapılamıyoruz. Maalesef e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetmiş olduğu büyükşehir ve TESKİ şu anda e, çok kötü durumda. İnşallah iki bin yirmi dört ile birlikte hem Büyükşehir'de hem Ergene'de burada yönetimleri ele alıp Tekirdağ ve Ergene'yi gerekli yerlere, bu hak ettiği yere çıkaracağımıza inanıyorum. Ben tekrar buraya katılan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.